Evet, merhabalar Yunus Bey, nasılsınız?
Merhabalar efendim, teşekkürler, çok mersi.
İstanbul Havalimanı'nda VIP olarak taksi hizmeti veriyorsunuz.
Doğrudur.
Burada bu hizmeti verirken İngilizce konuşmanın sizlere ve VIP olarak çalışmanın sizlere avantajları nedir? Bize biraz kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Muhakkak ki international olan bir dil oluşundan dolayı yurt dışından gelmekte olan yabancı yolcularımızın ilk karşılaşma noktasında kendileriyle ilk muhatap olan bizler oluyoruz. Bizler de kendilerinin anlayabileceği bir dille konuşuyor olmanın vermiş olduğu bir rahatlık oluyor haliyle yolcularımızda.
Evet.
Böylelikle daha relax bir şekilde kendilerinin soru cevap şeklinde gitmek istedikleri yerler, gezmek istedikleri yerlerle ilgili bizlerin önerileri, fikirleri onlar için de değerli olmuş oluyor. Böylelikle bir güven arz etmiş oluyor. Kimi zaman kimi yolcularımızla öyle bir kaynaşır hale geliyoruz ki kendi gönderdikleri başka misafirleri olduğu zaman bizleri bir gün iki gün öncesinden, hatta haftalar öncesinden arayıp şu tarihte gelecek olan yolcumu karşılar mısınız? Tabii ki memnuniyetle. Yeri geldiğinde bu güvenden dolayı kişiler kendileri için bizlere zaman zaman alışveriş dahi yaptırabiliyorlar. Dolayısıyla evet, dilin çok çok büyük bir faydası var ve bizim de buna elzem bir şekilde geliştirme noktasında ihtiyacımız var.
Ne kadar güzel, evet. Peki bu dezenfektan konusundaki hassasiyetiniz nasıl acaba?
Şöyle söyleyeyim, benim bundan daha önceki mesleğim sağlık sektöründeydim ben zaten. Hijyen kuralları haliyle sağlık sektöründe ön planda olmak zorundayım tabii.
O çok güzel. Evet,
Bu sektöre de bunu yansıtabiliyoruz rahatlıkla. Günlük dezenfektasyonlarımız yapılıyor zaten. Hani bunu görsel babda değil de kendi sağlığımızı da göz önünde bulundurmak adına da olsa hijyenik kurallara rahatlıkla riayet edebiliyoruz.
mutlaka.
Ve kooperatifimizde bu tarz bir hizmeti var zaten. Hizmete ulaşım çok çok kolay. Böyle olunca bizler de rahatlıkla yolcularımıza temiz bir şekilde hijyenik bir ortamda hizmet verebiliyoruz.
Tamam, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, hoşça kalın.